Ben çok hastayım Nur. Lütfen bana yardım et. Ateşim çok yükselmiş.
Tamam, biraz sonra suya atalım.
Hadi hadi bana soğuk uygulama yap lütfen.
Şunu şöyle.
Evet, teşekkür ederim Nur. Bana çok yardımcı oluyorsun. Benim en çok sevdiğim arkadaşım sensin Nur. Çünkü sen bana şarkılar an- şarkılar söylüyorsun, hikayeler anlatıyorsun, beni uyutuyorsun, ilaçlarımı veriyorsun, benimle geziyorsun, parka bile geliyorsun Nur.
Seni ve parka da getirdim.
Çünkü evet, ben iyileştiğim zaman beni parka götürecek Nur, biliyor musunuz arkadaşlar? Nur'la çok güzel zamanlar geçiriyoruz biz.
Böyle seni kurutalım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Nur. Yüzümü de güzelce yıkadın. Ateşim gerçekten çok fazlaydı ve sen düşürüyorsun. Çok çok teşekkür ederim Nur. Sen harika bir arkadaşsın. Her gün benimle ilgileniyorsun Nur. Ve beni...
Ama e, ilacını unutma. Neye ilacını unutma.
Tamam olur, unutmam. Niloya şi... Nur, şimdi benim ateşime bakabilir misin? Bir bak bakayım, düştü mü acaba?
Tamam. Dur ilacını.
İlaç mı veriyorsun?
Evet.
Teşekkür ederim ya. Sen çok düşünceli bir arkadaşsın Nur.
Tamam. Şimdi şunları bir alalım.
Ama önce bir ateşime bak, ben üşümeye başladım artık. Vallahi üşüyorum. Üşüyorum. Üşüyorum, üşümeye başladım. Bak titriyorum bak. Titremeye başladım. Üşüyorum, üşüyorum. Çabuk ol. Hadi bir ateşime bak.
Tamam. Ateş burada.
Bir bak bakalım. Evet. Teşekkür ederim. Şimdi bekleyelim biraz.
Ve ilacını verme vakti.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Nur.
Ama ilaçlarını unutma. İlaçları bu.
Ha, çok farklı. Ben bunu nasıl yutacağım Nur?
Şununla.
Hmm. Oo, çok büyük bir iğne. Ay, ben korkmaya başladım Nur. Acıtmayacak değil mi Nur?
Evet, acıtma.
Sen ilacı mı alıyorsun şu anda Nur?
Evet.
Tamam, ben şey, başlıyorum. Nur, yavaş Nur, hepsi ağzımda çok boğuldum ya resmen. <laughs> Bana yardımcı ol Nur ya. Nasıl bir şey böyle ya? Ama Nur sen çok güzel ilaç veriyorsun. Bu sefer hiç beklemedim ben. Ama yine de çok güzeldi. Teşekkür ederim. Ateşime bakabilir misin?
Tamam. Önce seni bir kurutalım.
Kurut bakalım.
Şu yeni görüşürüz.
Hmm. Ama sen ateşime bakmadın ki. Kaç olmuş?
He, dur.
Az önce bırakmıştın ya. Bir bak bakayım.
<gasps> Düş.
Hmm.
Düşmüş mü?
Ateşin onu iç.
O çok güzel olmuş. O zaman ben odama girmek istiyorum. Odama girmek istiyorum Nur. Odama girmek istiyorum. Beni götürebilir misin?
Tamam, seni dudak şurada.
Hadi hadi ama götürmen gerekir.
Şurada bir
Teşekkür ederim. Bana iyi de baktın. İlacımı verdin. Şimdi beni odama götürebilir misin Nur?
Tamam, hemen.
Hadi o zaman beni odama götür.
Gel.
Teşekkür ederim.
Geldim.
Teşekkür ederim Nur. Çok teşekkür ederim.